Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vahm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, pazartesi günü üç ayların başı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylar girdiği zaman Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şa'bana ve bellighna Ramadana. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bizlere bereketli kıl ve bizleri Ramazan ayına kavuştur diye dua ediyor. Yani altmış gün önce Efendimiz Ramazan'a kavuşmak için dua edermiş. Bizler önümüzdeki iki ayda Ramazan'a hazırlık yapmamız lazım. Peyderpey oruç tutup efendim Ramazan'a hazırlanmamız ve tuttuğumuz oruçların sevabı da o kadar fazla ki biliyorsunuz ki aziz kardeşlerim, bir kimse Allah rızası için oruç tutarsa bir gün yani Allah Teala o kimsenin vücudunu, cesedini, bedenini cehennemden yetmiş yıl uzaklaştırır diye sahih hadislerde hadis vardır. Sahih hadis kitaplarında. Şimdi bu her zaman için biz yani Allah rızası için bir gün oruç tutarsak sevabı, mükafatı budur aziz kardeşlerim. Bir de üç aylarla ilgili Efendimizin sum minel hurumi ve turuk. Haram aylarında bazen oruç tut, bazen tutma diye tavsiyesi var. Bazen tut, bazen tutma. Yani <clears throat> mesela üç gün tutup bir gün ara verilebilir. Anlatabildim mi? Yani Recep ayı haram ayları içerisinde. Haram ayları içerisindeki olan biri Recep ayıdır. Biri e, Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayı. Dört ay haram aylarıdır. Şimdi Recep ayında insanlar Ümre'ye gidip geliyorlardı. Biliyorsunuz ki eskiden yani şöyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanına dönecek olursak o zaman da insanlar birbirleriyle harp, savaş yapıyorlardı. İnsanlar Kabe-i Muazzama'ya gidip e, ümre yapmak istediklerinde bir fırsat bulamıyorlardı. Onun için bu dört ayda yani Recep ayında bir kimse yolculuğa çıktığında ona kimse el uzatmazdı. O rahat bir şekilde Kabe'ye gidip ümresini yapıp geri dönebilirdi. Biliyorsunuz ki ümre ibadeti aslında üç dört saatte yapılacak bir ibadettir.
İnsanlar ümre ibadetini yapmaya gittiklerinde orada vakitlerini de aynı şekilde değerlendirip daha fazla ibadet yapıp daha fazla sevap kazanmaya gayret ediyorlar. Bir nevi ameli salih e, defterini hayırlarla doldurmaya gayret ediyorlar. Bir kimse ümreye gittiği zaman ümrede vaktini otellerde, çarşı pazarda, orada burada geçireceğine vaktini ibadetle geçirmesi, her anını değerlendirmesi gerçekten önemlidir aziz kardeşlerim. Şimdi e, ümre ibadeti o kadar önemli ki günahların vesilesi, günahların bağışlanmasına vesile oluyor. Kabe-i Muazzama'da yaptığımız bir ibadetin sevabı bire yüz bindir. Hadis-i şerifte geçiyor. Bire yüz bin. Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ibadetin sevabı bire bindir. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da yapılan ibadetlerin sevabı ise bire beş yüzdür. Onun için hani haram ayları içerisinde olan Recep ayında yapılan efendime söyleyeyim yani ümre var. Onlar öyle yapardı. Peki öbür üç ay peş peşedir. Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayı. Hac ayı hangi aydır? Zilhicce ayıdır. Aziz kardeşlerim, Zilkade ayında insanlar yolculuğa çıkıyordu uzak diyarlardan. Hac yapmak için Zilhicce ayında nereye geliyorlardı? Mekke-i Mükerreme'ye. Orada ümrelerini, şey, haclarını yapıyorlar ve geri dönüşe geçiyorlar. Geri dönüşte bazen Muharrem ayı olabilir, öyle düşünelim. Tamam mı? Ee, geri dönüşte de insanlar sağ saliman ülkesine, efendime söyleyeyim yurduna dönüyorlardı. O zaman bu dört ayı için Efendimiz sum minel hurumi ve truk. Haram aylarında bazen oruç tut, bazen tutma diye tavsiyesi var. Evet. Peki diğer bir meseleye geçelim. O da yani bazıları diyor ya ben kefaret orucu tutacağım. İşte ömürde bir defa kefaret orucu tutmak gerekirmiş. Böyle diyenler var. Bu doğru mudur? Vallahu alem. Böyle bir mesnedi yok yani. Bu böyle olacak olursa ömürde bir defa her sene bir ömür olmuş olur. Yani niye tutuyorlar? Belki Ramazan'da bir hatamız olmuştur da ondan dolayı. Şüpheyle iş yapacak olursak olmaz. Sen tutuyorsan tut. Var böyle oruç tutanlar. Recep ayını komple oruçlu geçirenler var. Ama ya ben kefaret orucu bir defa tutmak iyiymiş. Nerede bunun delili? Nasıl yani ora oruç tutmayı böyle yapacak olursak insanların o zaman hepsini her Ramazan'dan sonra bir tane belki Ramazan'da orucun bozulmuştur düşüncesiyle hareket ederek davranması bu yanlış bir düşünce. Ama adam dese ki ya ben tutmak istiyorum, tutarsan tut kardeşim, tuttukça sevap kazanırsın. Evet. Ebu Kılabe diye tabiinlerden bir zat var. O şöyle diyor.
Değerli kardeşlerim, Recep ayında çokça oruç tutanlara cennette köşk vardır buyuruyor. Ebu Kilabe tabiindir ama bu tabiin bu sözü kendi kendine söyleyemez. Demek ki birilerinden duymuş ki, yani nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayeti duymuş ki bunu bu şekilde bizlere aktarıyor aziz kardeşlerim. Recep ayı Ramazan ayının efendim habercisidir. Rabbim inşallah bizleri Ramazan ayına kavuştursun. Ramazan ayını güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Yani Hacı Bekir Küçükoğlu vardı rahmetlik. O hacca gidenlere dermiş ki otobüsler de buradan hacca gidiyor, geri geliyor. Ama sizin gidiş gelişiniz öyle olmasın. Yani sizde bir değişiklik olsun diye söylermiş. Şimdi bizler de Ramazan ayına manevi olarak hazırlanacak olursak, Ramazan ayında da orucumuzu eda edecek olursak ne muazzam iş yapmış oluruz. Efendimiz şöyle buyuruyor. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim Ramazan'ın faziletine ve sevabına e, inanarak Ramazan orucunu tutarsa Allah Teala onun geçmiş günahlarını bağışlar diye sahih bir hadis-i şerif vardır aziz kardeşlerim. Biz o zaman bu pazartesi günü neye baş? Üç aylar giriyor. Hazır olarak manevi olarak da yani e, bir kimse tohumunu ekerse Şaban ayında da sularsa diye böyle hep anlatırlar ya. Ramazan ayında da bir ke- ne yaparız? O diktiklerimizi biçmeye başlarız. O zaman vaktimizi güzel bir şekilde değerlendirelim. Ramazan ayında efendim üç aylarda eskiden camilerde mukabele okunurla, okunurdu. Böyle gelen hafız, efendim hafız efendiyi dinlerlerdi insanlar. O ay içerisinde de bir tane mukabele bitirir. Mesela özellikle emekli olan kardeşlerimiz camilerde mukabele okuyorsa onları takip etmeleri ne güzel bir şeydir değil mi? Kur'an-ı Kerim'i dinliyorsun. Gerçekten de kulak, göz dinlediği ve baktığı şeyden ne yapar? Etkilenir. Yani bir insan namaz kılanlarla beraber olursa namazı da daha fazla efendim önem gösterir. Namaz kılmayanlarla beraber olursa kıldığı namazları da terk etmeye başlar. Maalesef. Tahirül Mevlevi bugün sabah okudum öyle diyor. Diyor ki arkadaş öyle ki çok önemli. Hep diyor namaz kılan arkadaşları arkadaş yapın ki bir akşam toplantısına gittin, ev efendime oturmasına gittin. Namaz kılmayanlarla beraber olursan he, namaz var mı yok mu hiç kimsenin haberi olmaz. Ama namaz kılanlarla beraber olursan ne olur? Efendim bir adam gevşeklik gösterse bile belki o arkadaşlarla beraber olduğunda namaza daha önem efendim gösterir. Onun için arkadaşlarımızı seçerken iyi seçmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Yani namaz önemli. Evet. Şimdi bugünkü konumuz aslında değerli kardeşlerim, e, hani üç aylar başladığı için bu, yani başta bunları söyleyerek konuya girecek olursak, e, yeniden dediler ki ya efendime söyleyeyim, e, Yağmur duası yapılsın diye söylediler. Şimdi yağmur duası yaparız inşallah bu haftada, bir dahaki haftada, her zaman yapalım. Ama hani biliyorsunuz ki namaz kılmadan önce bir kimsenin bazı şartları yerine getirmesi gerekir. Üzerinde necaset olmayacak. Namaz kıldığı yer temiz olacak. Necis olmayacak. Bedeni temiz olacak. Abdestli olacak. Kıbleye dönecek. Kıyafeti olacak. Öyle değil mi mesela? Şimdi kitaplarımıza açıp baktığımız zaman yağmur namazından, yağmur duasından önce yapılması gerekli olan bazı işler vardır. Kul hakkı üzerimize kalmaması gerekir. Günahlarımıza tövbe etmemiz gerekir. Ya Rabbi, hani efendime söyleyeyim nice böyle <clears throat> e, konuşamayan hayvanların, nice masum çocukların hürmetine yağmur yağdır diye dua etmemiz. Yani herkes boyun eğecek. Şimdi değerli kardeşlerim, böyle birkaç defa yağmur yağdığı zaman insanlar hayırdır ya yağmur yağıyor diye rahatsız olanlar bile var, düşünün yani. Halbuki yağmur bir rahmettir. Yağmur merhamettir. Yani bir tanesi demiş ki, demiş ya yağmur yağar da yağar demiş. Niye yağmasın ki demiş. Şimdi hadis-i şerifte geçiyor yanlış değilsem. Yeryüzüne inen yağmur miktarı her sene aynıdır. O da altına şöyle bir şey yazmış. Demiş ki yağmur iner ama inmesine bizim ülkemize iner mi inmez mi Allah bilir demiş. Anlatabildim mi? Yağmur iner yani aynı miktarda yeryüzüne. Ama Türkiye'ye inip inmeyeceğini Allah bilir. Bakın şu anda Türkiye son elli iki senenin en sıcak kış mevsimini yaşıyoruz. Baktığımız zaman aziz kardeşlerim, Amerika'da da insanlar soğuktan ölüyor, soğuktan. Biz o zaman ne yapalım? Allah Teala'ya dua edelim ki Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bizlere yağmuru rahmet olarak göndersin. Bizler tövbe ve istiğfar edelim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Yani Hazreti e, Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbimize istiğfar edelim ki Rabbimiz bizlere yağmuru bol bol göndersin. Evet. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Yağmuru bol bol gönderip çocuk isteyenler, mal isteyenler, evlat isteyenler de istiğfara devam edecekler. Yani estağfirullah demeye. Estağfirullah. Biri çocuğu olmuyormuş. Efendime söyleyeyim. Çocuğu olmayan birine ne tavsiye ediliyor? İstiğfara devam et. Yani estağfirullah diye. Evet. Bir kimse estağfirullah'a yani istiğfara devam ederse Allah Teala o kimseye her sıkıntıdan bir çıkış yolu yaratır değerli kardeşlerim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Allah'tan kim korkarsa Allah Teala ona çıkış yolu yaratır. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Hiç aklına hayaline gelmeyecek şekilde ona rızık ihsan eder.
Şimdi bugünkü hani Âmene Resulü var ya, e, Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi. Aslında bu ayeti kerimelerin bugün işleyecektik. Yani iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayeti kerimeler. Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ve iki yüz seksen altıncı ayeti kerimeler. Bu efendim genç çocuklarımız, e, evlatlarımız camiye gittiklerinde müezzin efendinin okuduğu Âmene Resulü'yü hiç Kur'an okumayı bilmese bile duya duya ezberliyorlardı. Şu anda nasıl? İnşallah şu anda da ezberlesinler, öyle söyleyelim. Çocuklarımızı camiye götürebiliyor muyuz? Götürmek için elli tane takla atıyoruz, öyle değil mi? Yani bir bahane, işte ben şunu yapıyorum, yok ben bunu yapıyorum, şunu izliyorum. Halbuki fırsatı değerlendirmek lazım. Değerli kardeşlerim, Ömer Hocam az önce söyledi, dedi ki bir kamp var dedi. E, Diyanet'in yapmış olduğu hem e, erkeklere hem e, bayanlara ait olan ayrı ayrı yerlerde. Biri erkekler için Tepebağ Kur'an Kursu kamp yeri bir iki üç Şubat'ta, efendime söyleyeyim kamp tarihi. Bayanlar için de Tepebağ Hacı Hatice Ekrem Avcı Kız Kur'an Kursu on iki on dört yaş arası. O şekilde değil mi hocam? Müftülüğe müracaat edecek isteyen kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerim, şimdi teknoloji ilerledi ya, aslında teknolojiyi güzel bir şekilde kullanabiliriz. Her türlü şeyde kullanıyoruz ama şu dini yönden de kullanabiliriz. Yani mesela çocuğumuz Âmene Resulü'yü ezberlese ne kadar güzel olur değil mi? Kim Âmene Resulü'yü her gece okursa fî leyletin kefetâhu buyuruyor Efendimiz. O kimse için yeterlidir buyuruyor. Her gece evladımız Âmene Resulü'yü okuyacak. Ezberlesin. Peki teknolojiyi nasıl kullanacağız? Ya YouTube'a yazdığımız zaman internete yani bir Âmene Resulü okuyan bir hafızı dinlese bir defa, iki defa, üç defa, on defa, yirmi defa ezberler. Öyle değil mi? O zaman çocuğumuz da bunu ezberlediği zaman ona da bir mükafat vermemiz lazım. Yani çünkü her okudukça biz de vesile olduğumuz için bize de sevap geliyor. Evet. Âmene Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Evet. Şimdi biz bu iki ayeti kerimeyi çocuklarımıza, evlatlarımıza ezberlettirsek, Ayet-el Kürsi'yi ezberletirsek ne kadar güzel olur. Çocuğumuzun korunması için. Mesela bazı evlerde diyor ki ya ben evde rahatsız oluyorum, eve vardığım zaman bir türlü rahat edemiyorum. Yani hani bazı maddi olarak değil de manevi olarak sıkıntıdaki olan kardeşlerimiz var. Evde diyor vardığım zaman daralıyorum. Yani ne için daralıyoruz? Çünkü وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Kim Allah Teala'nın zikrinden yüz çevirirse ona sıkıntılı bir yaşayış vardır. Evet. O zaman ne yapacağız? Zikir çok önemlidir. Yani durmadan Allah'ı anmak.
Yani eve vardık, Esselamu Aleyküm dedik, selam vermemiz. Bakın, selam verdikten sonra besmele çekip yemek yememiz. Yemekten sonra böyle bir, bir iki kelime de olsa Allah Teala'yı anmamız ne kadar önemlidir. Her gece Ayet-el Kürsi'yi okuyalım yatmadan önce. Âmener Resulü okuyalım. Ezbere biliyorsak veyahut da yüzüne Kur'an-ı Kerim okumayı biliyorsak her gece e, Mülk suresini okuyalım. Tebârekellezî biyedihil mulk. Çünkü o otuz ayeti kerime nedir? otuz ayeti kerime olan Mülk suresi kabir azabından insanı korur ve muhafaza eder. Mesela her gece Vakıa suresini okuyalım. Kim her gece Vakıa suresini okursa ona yoksulluk, fakirlik isabet etmez diye hadis-i şerif var. Çocuklarımıza efendim bu sureleri, yani küçük surelerden başlayarak, başlayarak özellikle Fatiha, şey özellikle İhlas suresi ile Kafirun suresi. İhlas suresi yani e, inanç açısından çocuğumuzun nasıl inanması gerektiğiyle alakalı İhlas suresini ezberlerse, Kafirun suresi, bunların kısa ayet, çocuklarımız küçük yaşta bunları ezberlerse ne kadar güzel olur. Okudukça ona mükafat vereceğiz, hediyeleri vereceğiz. Çocuk bunu hiç unutmaz. Niye? Hani bazen yani biz dünyalık için her türlü şeyi yapıyoruz ya. Biraz da maneviyatına da çocuğumuzun önem verelim değerli kardeşlerim. Yani ahirete gittiğimiz zaman arka taraf bizim vefatımızdan sonra çocuklarımız bizlere dua edecek. Efendime söyleyeyim, günahlarımızın bağışlanması için dua edecek. Kur'an okuyacaklar, sevabını bize bağışlayacaklar. Çocuklarımızınla öyle ilgileneceğiz ki yarın bir gün Allah Teala bunun anne ve babasına merhamet eylesin. Ne kadar güzel yetiştirmişler diye söylemesi lazım. Onun için değerli kardeşlerim, Âmene Resulü'yü açıklamayı haftaya bırakalım. Çünkü bu gün hani yağmur duası var diye efendime söyleyeyim Ömer Hocam söyledi ya. Burada inşallah dua edelim yağmur yağması için. Ama ilk başta bir Allahümme ente Rabbi var ya, efendime söyleyeyim Seyyidül İstiğfar dediğimiz, Seyyidül, bütün istiğfarların efendisi. Bunu bir Allahümme ente Rabbi okuyacağız. Bir de üç defa Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etubu ileyh diye. Bütün günahlarımızdan tövbe edeceğiz. İmam Gazali Hazretleri der ki bir kimse günahtan tövbe ettiği zaman ya ben işte bir günahtan tövbe ediyorum derse diğer günahlardan diyor tövbe etmiş sayılmaz. Biz ne yapacağız ya Rabbi? Bildiğimiz ve bilmediğimiz ne kadar günah varsa hepsinden tövbe ediyoruz. Ya Rabbi bizim günahımızın yüzünden yağmuru esirgeme diye dua edelim değerli kardeşlerim. Hani geçen hafta söylemiştik tevafuk olacak ama tövbe ile ilgili konuştuğumuz zaman dördüncü şartın ne olduğunu söylemiştik. Birincisi günahı terk etmek, ikincisi pişman olmak, üçüncüsü günaha dönmemeye azmetmek, dördüncü şart ne demiştik? Kul hakkı varsa kul hakkını ödeyeceğiz diye söylemiştik. Şimdi biz efendime söyleyeyim şöyle dua etmemiz, iltica etmemiz, Ya Rabbi E, buluğ çağına erdiğimizde veya da daha önce de efendime söyleyeyim istemeyerek kul hakkına girmişsek yani anlatabildim mi? Ne kadar günah varsa biz hepsinden tövbe ediyoruz. E, beraber Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Şimdi herkes böyle ettehiyyatı da oturtursun. Ondan sonra ellerimizi kaldıralım. Gözlerimizi kapatalım ki samimi olmaya çalışalım. Yani anlatabildim mi? Dua edeceğiz. İnanın ki kırk kişinin içinde bir tane salih olan vardır ya daha fazla kişi var burada. Belki birinin duası kabul olur. Dua edelim. Yani Allah Teala bizim günahımız yüzünden yani bu kadar efendim insanların yağmura ihtiyacı var. İnanın ki birinci aydayız. Ne yağmur var ne bir şey var. Öyle değil mi? Görünürde de bir şey yok. Evet. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةِ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ. Öyle değil mi? İşte isabet eden musibetler işlediğiniz günahlardan dolayıdır. E ders çıkarmak, anlatabildim mi? Yani adam hemen bunu dediğin zaman hayırdır ne oldu? Ya biz ders çıkaralım ya. Biz kulluğumuzu yapalım. Allah Teala her şeye kadirdir. Evet. Allahümme ente Rabbi'yi okuyoruz. Sonra dua ediyoruz inşallah değerli kardeşim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entellah la ilahe illa entel ganiyyu ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleyna gayth vec'al ma ente lana kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekunu lana iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink varzuqna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gaythen mughithen meriyen نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت يا رب العالمين يا رب العالمين.
Ellerimizi açtık, boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın hürmetine Ya Rabbi bizlere yağmuru rahmet olarak gönder ya Rabbi. Ya Rabbi ne kadar günahlarımız varsa hepsinden tövbe ediyoruz. Sen günahlarımızı affeyle ve bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle ve bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi bütün günahlarımız, bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar günahlarımız varsa hepsinden tövbe ediyoruz. Sen günahlarımızı affeyle, mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yağmuru rahmet olarak gönder. Ya Rabbi yağmuru rahmet olarak gönder ya Rabbi. Ya Rabbi hastalıkların bitmesini sen nasip eyle. Ya Rabbi şu pahalılıkların da bitmesini sen nasip eyle. Ya Rabbi rızkımıza bereket ihsan eyle. Ya Rabbi bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle. Evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Ya Rabbi hazırın cemaatin kalplerinden geçen güzel isteklerin gerçekleşmesini nasip eyle. Ya Rabbi ne kadar kötü istekleri varsa hepsini, hepsini hayra tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi bu dünyadan ahirete göç ederken kamil bir iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i şehadetin hakikatiyle söylememiz için, Allah rızası için El Fatiha.